Dünden bu yana kripto para piyasasında gerçekten çok ciddi yükselişler görüyoruz ve yükselişlerin arkasında Ethereum E T F'i bulunuyor. Ben de bu videomuzda Ethereum E T F'i nedir, neden bu kadar önemli ve bu süreçte dikkat edilmesi gereken, takip edilmesi gereken kripto paralar hangileri, bunu sizinle paylaşacağım. Eğer kanalımıza abone olup videoya da bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde videoya başlayabiliriz. Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Metin. Dediğim gibi Ethereum E T F üzerine konuşacağımız bir video olacak. Gördüğünüz üzere piyasa yemyeşil ve gerçekten birçok kripto parada çok ciddi yükselişler görüyoruz. Meme coinlerde, Ethereum katman iki projelerinde ve yapay zeka coinlerinde özellikle çok ciddi yükselişler görüyoruz ki gerçekten bu kripto paraların birçoğunu da yatırım yapmıştık, cüzdanımızda tutuyorduk. Gerçekten çok güzel paralar kazandık dünden bugüne kadar. Peki ya bu yükseliş niye gerçekleşti ve bizleri gelecek dönemde neler bekliyor, bunları konuşalım. Öncelikle bu yükselişin gerçekleşmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Bloomberg'in kıdemli E T F analistlerinden iki tanesinin spot Ethereum E T F'lerinin onaylanma ihtimalini yüzde yirmi beşten yetmiş beşe çıkardıklarını açıklamaları. Ve sonrasında da CoinDesk'in bir e, açıklaması geldi. S E C'nin yirmi bir, yirmi bir Mayıs saat ona kadar revize edilmiş on dokuz B dört formlarını geri göndermelerini istediğini ve muhtemelen çarşamba günü onaylanacağı şeklinde açıklamaların gerçekleşmiş olması. Bu aşamada öncelikle çok kısa bir şekilde kafanızı karıştırmadan Ethereum E T F'i nedir ve neden bu kadar önemli, bununla ilgili konuşmak istiyorum. Sonrasında da gelecek dönemde bizleri neler bekliyor, bununla ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle Ethereum E T F'i nedir? Ethereum E T F, Ethereum'a yatırım yapmayı kolaylaştıran bir borsa işlem gören fonu olarak geçiyor. Bu fon Ethereum'a doğrudan yatırım yapmadan Ethereum'un fiyatına bağlı bir şekilde işlem görüyor. Bu sayede de geleneksel piyasalardan gelen yatırımcılar kripto para piyasasına daha kolay bir şekilde girebiliyorlar. Daha kolay bir şekilde işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Peki bu Ethereum E T F'i kripto para piyasalarını nasıl etkileyecek? Elbette olumlu etkilemesi bekleniyor ve bu etkilerden bir tanesi Ethereum E T F'inin onaylanmasıyla birlikte Ethereum'a olan yatırım miktarı artacak ve bu sayede de Ethereum'un likiditesi artacak, fiyat dalgalanmaları azalacak. Beklentilerden bir tanesi bu. Bunun dışında kurumsal yatırımcıların e, kripto para piyasasına girmesi kolaylaşacak. Bu da yine önemli bir etken ve sermayeye, kripto para piyasasına ciddi bir sermaye akışı sağlayabilecek bir etken. Ve son olarak da tabii ki fiyatlarda artışın gerçekleşmesi, Ethereum'un fiyatında bir artışın gerçekleşmesi ve buna, bununla birlikte de Ethereum katman ikilerinde de fiyatında ciddi yükselişler yaşanması beklentilerden bir başkası. Şimdi genel olarak bir Ethereum E T F'ini sizlere anlatmaya çalıştım. Konumuza dönecek olursak e, Spot Ethereum E T F onayı ne zaman gerçekleşecek? Buna dönecek olursak açıkçası bu hafta içerisinde bu e, onayın gerçekleşmesi bekleniyor. Çünkü VanEck'in Ethereum E T F başvurusunda bir yanıt gelmesi gerekiyor. Perşembe günü olumlu veya olumsuz bir şekilde yirmi üç Mayıs Perşembe günü yanıt gelmesi gerekiyor.
Yine Cuma günü ARK yirmi bir Shares'in Ethereum E T F'ine bir yanıt gelmesi bekleniyor ve yine otuz Mayıs'ta da Hashdex Nasdaq'ın Ethereum E T F'ine bir yanıt gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Bu açıdan gerçekten kripto para piyasası için oldukça önemli günler bizleri bekliyor. Görünen o ki dediğim gibi bu Ethereum E T F onaylanacak ve beklenti tam tersineyken aslında bir anda bir dönüş gerçekleşti. Bunun nedeni olarak da aslında Trump'ı gösterebiliriz. E, Demokratlar kriptoya karşı ve S E C kriptoya karşı bir cephe alıyorken Trump kripto paraları aslında bu inovasyonu destekleyen bir siyasetçi olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde bir gelişme de aslında kripto para piyasası için oldukça olumlu bir şekilde gördüğünüz üzere karşımıza çıkıyor ve yansıyor. Dünden bugüne gördüğünüz üzere çok fazla kripto parada ciddi yükselişler gerçekleştirdik. E, bu bağlamda da bu süreçte bana sorarsanız elbette birçok farklı kripto parada ciddi yükselişler yaşadık ama özellikle benim dikkat edeceğim kripto paralar Ethereum katman iki projeleri olacaktır. Bunların arasında Arbitrum'u sayabiliriz, Optimism'i sayabiliriz, Manta'yı sayabiliriz. Bu tarz birçok farklı zaten katman iki projesi yer alıyor. Ben özellikle bu süreçte bu kripto paraları trade etmeyi düşünüyorum ve bu kripto paraları takip etmeyi düşünüyorum. Zaten birçoğunu cüzdanımda tutuyordum ama özellikle bu süreçte bunlara dikkat etmeyi düşünüyorum. Tabii ki yapay zeka coinlerindeki yükselişler devam edecektir. Meme coinler yine uçuk ütopik hareketler gerçekleştirebilirler. Ama bu süreçte en azından bu Ethereum E T F'inin onaylanması sürecinde bence katman ikilere ekstra bir dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer isterseniz de bu katman iki projeleriyle ilgili detaylı bir inceleme videosu da çekebiliriz. Karşılaştırabiliriz bu kripto paraları. Bunları da isteklerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Dünden bugüne de e, aksi yönde hareket eden tek bir kripto para vardı. O da Gala'ydı. Gala Games'in C E O'su bir bilgisayar korsanının, yani bir hacker'ın yirmi üç milyon dolar değerinde Gala'yı çaldığını açıkladı. Ve tabii ki bu da aslında Gala'nın fiyatında olumsuz bir etkiye sebep oldu ve yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir düşüş yaşadı. Piyasanın tam tersine hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bu da aslında Gala yatırımcıları için oldukça üzücü bir haberdi. Evet, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe, yönteme yer vermeye çalışıyoruz. Tüm içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca bize destek için de videoya hem bir beğeni hem de güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.